Herkese merhaba sevgili canlar, sevgili dostlarım, kıymetli kardeşlerim ve beni takip eden, özellikle son günlerde de e, abone sayımda bir artış oldu ve yeni gelen abonelerime de sizlerin huzurunda bir merhaba demek istiyorum. Müptedi Mustafa ailesine katılan, tanımadığım ama dost olarak ve kardeş olarak algıladığım yeni kardeşlerime. Yaklaşık iki aydır video çekmiyordum. Çünkü biraz kitap okumaya vermiştim. Ramazan ayını da biraz böyle işte sokağa çıkma yasağı, iftar sonrası yorgunluk, biraz da tembelliğimden dolayı açıkçası biraz da içe dönüştü benim için ve video çekmiyordum. Ama son zamanlarda Netflix tadında Sedat Peker'in yayınladığı son sekizinci videodan sonra açıkçası ben de bu ülkenin bir vatandaşı, bir abiniz ve bir kardeşiniz olarak e, bu sekiz videodan ne anladığımı e, biraz kendi kendime özgün yorumlarla sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve videonun tabii sonunda da özellikle abone sayımda bir artış olmasını sağlayan e, Vazgeçtiğin Şey Senindir adlı videoyu da bu videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemeyen, daha önce benim abonem olmuş ama gözden kaçırmış kardeşlerimin de bu videoyu tekrar izlemesini istiyorum. Çünkü bir anda bu videoya enteresan bir teveccüh oldu ve bu video sayesinde de e, abone sayımda bir artış oldu. Açıkçası yeni abonelerime de huzurunuzda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ben özellikle siyasi konuları, e, e, hükümeti, devleti karşıma alan e, olumlu ya da olumsuz bir takım söylemlerden e, beni bilenler bilir, e, kaçınmış bir insanım. Çünkü bu kanalı e, gündemi takip ederim, dünya gündemi takip ederim ama siyasi konularda e, hükümetin lehine ve aleyhine söylemlerde bulunmakta açıkçası e, çekinen değil ama e, bu konunun insanları televizyonda ve diğer mecralarda çok yorduğunu düşündüğüm için e, pek bu konulara girmiyordum. Ama Türkiye'de özellikle hani Sedat Peker'in deyimiyle bir e, tripod, bir e, kamera ve aklı sayesinde bu noktaya geldim diyor ya. Açıkçası ben de bir buçuk e, yıl oldu bu kanalı açalı. Ben de bir tripod, telefonumun kamerasıyla ve sizlerin teveccühüyle, tabii onun gibi U B D'ye giremedik veyahut da e, mavi tik alamadık. Bir anda sekiz yüz küsür bin abone ve her videom belki beş altı milyon izlenmiyor ama açıkçası Sedat Peker'in de e, son zamanlarda videolarına gösteren ilgi alakadan dolayı ben de şöyle bir tazelendim, cesaretlendim. Ya dedim, ben de dedim güzel şeyler anlatıyorum. Belki bir gün ben de anlattıklarımla da bu noktaya gelirim dedim. Tabii ki siyaset ve e, böyle insanları yoran gündemlerden uzak. Ama açıkçası e, beni özellikle Cuma günü Türkiye'de yaşanan bir hadise beni rahatsız etti. Bunu anlatıp daha sonra Sedat Peker'in videolarından ne anladığımı sizlere paylaşıp en sonunda da size iki tane okuduğum ve çok keyif aldığım kitabı sizlerin istifadesine sunacağım inşallah. Şimdi Cuma günü ne yaşandı? Cuma günü Cumhurbaşkanımızın da katıldığı bir cuma e, cami hutbesinde ya da vaazında, tam orayı hatırlayamıyorum, bir imamın, yani bir devlet memurunun e, özellikle Ayasofya'nın yüz yıl evvel, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü işaret ederek bir zalim bir kafir söylemiyle Bakara suresinin yüz on dördüncü ayetini işaret edip bu ülkenin kurucusu, Cumhuriyetimizin e, kurucusu ve maalesef ve maalesef halifeliğin ve saltanatın artık sona gelmesi, kokuşmuşluğu ve e, o dönemde artık Osmanlı toprakları üzerinde İngilizlerin himayesine mi girelim, Amerikalıların manda ve himayesine mi girelim ya da e, ya işte biz de Hindistan gibi mi olacaktık? Hani ya da işte muhalif güçleri bertaraf eden, güneşin batmadığı işte ülke olan İngilizler bak bize hilafeti sembolik de olsa kalmasına müsaade edecekler. Ya diğer eyaletlere de bölünsün, oraları da onların valileri yönetsin. Dinimize, fesimize karışmasınlar da ne olursa olsun diyen bir anlayışın e, bu ülkede son verdirilip bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan eden, dini yaşayışla belki Müslümanlığı belki birebir çok e, bize rol model olmamış ama Türklük anlayışıyla, e, bu ülkedeki vatanperver anlayışıyla bizlere ışık tutmuş bir in- insanın vefatından yıllar sonra e, şu anki hükümetin belki de yöneten insanların da o düşüncelerinden cesaret alarak Atatürk'e zalim ve kafir e, denmesi açıkçası benim ismi Mustafa Kemal ismini taşıyan, ikizimle taşıyan insanlar olarak benim çok kanıma dokundu. Özellikle gençlerle yaptığım sohbetlerle, girdiğim ortamlarda yaptığım sohbetlerde Atatürk'ü savunduğunu bile zanneden insanların aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını çok iyi okumadığını, hatta Atatürkçüyüm diye geçinenlerin nutuk dahi okumadığını maalesef müşahede ediyorum. Ve bu benim kanıma dokunuyor. Özellikle de e, Atatürk'ü iyi tanımak ve iyi anlamanın ne kadar önemli olduğunu, bunun da e, Osmanlı'yı bu kadar e, sanki kusursuz nur ala nurmuş gibi övüp Atatürk'ü de bu kadar kötülendiği bir dönemde e, bence her e, bu vatanın evladının Atatürk'e önce hakaret etmekten önce önce bir nutuk kitabını baştan sona okumasını ve e, çok sevdiğim ve değer verdiğim, e, kaynak göstermeden hiçbir konuşma yapmayan Yılmaz Özdil'in e, iki tane kitabı, biri Mustafa Kemal, diğeri de özellikle yeni çıkmış olan e, Son Cüret kitabını son sayfalarındaki kaynaklardan istifade ederek bu kitabı yazmış, bu Son Cüret kitabını okumasını bir vatan evladının, bu vatanı ve bu devleti seven her insanın bu kitapları okumasını, neymiş? Nutuk, Mustafa Kemal ve soncüret. Yani ben kırk beş yaşında bir abiniz, bir kardeşiniz olarak özellikle Sedat Peker'in videolarından ne anlamalıyım kısmına geldiğimde neden böyle dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çünkü hiçbir görüşe, hiçbir siyasi görüşe ve beni bilen bilir hiçbir partiye mensup olmayan bir insan olarak ben kulaktan dolma, boş şeylerle kendimi asla meşgul etmeyen, söylenen her şeye inanmayan, şüpheyle bakan, inançlı, hani Ahmet Yesevi hocamızın, atamızın dediği gibi Türk olmak kaderin, Müslüman olmak tercihindir anlayışıyla bu hayatı yaşamaya çalışan bir insanım. Bundan dolayı da e, özellikle böyle fütursuzca bu vatana hizmet etmiş, ne İngilizlerin işgalini ne Amerikalıların manda ve himayesini kabul etmemiş ve bu Osmanlı'nın e, bir subayı olan, Osmanlı'nın yetiştirdiği ender komutanlardan, işte Fevzi Çakmak, Kazım Karabekir, İsmet İnönü, efendime söyleyeyim bu gibi önemli Rauf Orbaylar gibi insanların yetiştirmiş ve daha sonra Osmanlı'nın maalesef bu çöküşünden sonra memleketin kurtarılmasında kelle koltukta bir mücadeleyi sürdürmüş insanlara öldükten sonra birilerinden cesaret alıp böyle Atatürk'e zalim, kafir demek, hakaret etmek, küfür etmek bizim gibi Türk evladına hiç yakışmıyor. Bir örnek vereyim. Ben Almanya'da doğmuş ve çocukluğunu orada geçirmiş bir kardeşiniz, bir abiniz olarak ben yirmi milyon insanın ölümüne neden olmuş Adolf Hitler'e dahi Almanlardan bir tanesini küfür ettiğini ve hakaret ettiğini hiç duymadım. Oysa ki Almanlar hem savaş suçlusu hem de Adolf Hitler'den dolayı dünyada dünyanın malkus tarihini değiştirmiş bir ırk olmalarına rağmen ben Hitler'e küfür ettiklerini hatta duymadım. Hatta son dönemlerde Almanya'da e, Nazi taraftarı bir siyasi partinin hızlı yükselişini ve e, oyunu yüzde on beş arttırdığında duyuyorum. Yani hem bu kadar vatana hizmetiniz olacak, hem kelle koltukta bir on sekiz kişiyle bu mücadeleyi sürdüreceksiniz. Ama camilerde bir imam, ben ona imam da demiyorum, devlet memuru diyorum, Atatürk'e zalim diyecek, kafir diyecek. Yani gerçekten çok üzgünüm. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi gelelim Sedat Peker'in videolarından ne anladığıma. Öncelikle e, şunu anladım sevgili kardeşlerim. Ne basına, ne medyaya, e, ne de herhangi bir makale ve yazıya demek ki okuyup bodoslama inanmayacağız. Kesinlikle araştırmacı olacağız. Her söylenene inanmamanın e, doğru olduğunu bir kere daha anladım. Çok kitap okuyacağız. Çok araştıracağız. Kendimizi geliştireceğiz. Bakın bugün suç örgütü lideri denen veyahut da bir botoslu, botokslu mafya bozuntusu dediğimiz insan, emin olun sizden bizden çok okumuş.
Yani ulusal kanunları biliyor, yerel mahkeme kanunlarını biliyor, araştırmış, hapishanede bayağı bir e, kendini geliştirmiş. Demek ki bunun diplomayla bir alakası yok. Yani benim anladıklarımı anlatıyorum. Hiç kimsenin aslında göründüğü kadar temiz olmadığını, herkesin mutlaka yanlış yaptığını, özellikle dinin Allah'ın kullanıldığını, çok sık kullanıldığını ben videolarından anladım. Yani demek ki e, özgür yaşamanın, özgür olmanın kimseye yaranmadan temiz, namuslu ve helal kazanarak çoluğuna çocuğuna helal lokma yedirmenin ne kadar önemli olduğunu ve bu hayatta kısacık üç günlük hayatımızda e, güzel yaşayarak arkamızdan güzel şeylerin söylenildiği bir yaşamın ne kadar değerli olduğunu o videolardan anladım. Çünkü bir insanın menfaat ve çıkarının bozulduğu anda e, senin en dost bildiğin insanın sana nasıl hainlik edebileceğini anladım. Hani çok sevdiğim bir söz vardır. İşte düşmanımı zaten biliyorum. Hani ben dostumdan korkarım. Neden? Çünkü senin dost bildiğin senin kara kutundur. Senin sırlarını bilir ve ne zaman e, tezat duruma düşerseniz, menfaat çakışmasına uğrarsanız elbette ki o dostunuz düşmanınızdan daha tehlikeli olur. İşte ben bu videolardan bunu anladım. Son olarak da e, şunu söyleyeyim. Okuduğum bir kitap var. Bu kitabı size önereceğim. Bu kitabı da hani Sedat Peker'in <laughs> tabiriyle hoşuma gidiyor. kırk yaşından küçüklere anlatıyorum diyor ya. Gerçekten hala kendini keşfetmekte zorlanan. Ya benim yanımda hiç bana destek atan kimse yok. Ya ben yazar olmak istiyorum. Şair olmak istiyorum. Çok iyi bir müzisyen olmak istiyorum. Ama kimse elimden tutmuyor deyip özellikle konfor alanlarını terk edemeyen, e, nasıl başarılı olacağına dair fikri olmayan ama içten içe de bir doğum öncesi sancı taşıyan kardeşlerime ben okuyup kırk beş yaşındayım. Vay be, aslında başarıya giden yol da pek zahmetli ve meşakkatliymiş ya. Biz daha hala bunu konfor alanlarımızda deniyoruz. Biraz daha mı acaba ızdırap çekecektik? Acaba biraz daha mı mücadele etmemiz lazımdı diye hayıflandığım ve çok beğendiğim dünya klasiklerine girmiş. bin dokuz yüz dokuz yılında değerli yazar Jack London'ın kaleme aldığı Martin Eden. Şimdi diyeceksiniz ki ne yani, hani bu kitabı okuyunca düşünce dünyamız mı değişecek? Ya da Daha mı motive olacağız? Hani biz motivasyon ikizleri ise kardeşimle sahnelerde konuşma yapıyoruz. Bize çoğu zaman şey diyorlar. Ya millette para yok, pul yok. Millete gaz veriyorsunuz, ayar çekiyorsunuz falan. İşte bu kitap öyle bir kitap değil. Şimdi kitaptan çok küçük bazı spoilerlar vereceğim. Bunlardan bir tanesi e, varoş bir mahallede büyümüş, denizcilikle uğraşan, denizcilik dediysem deniz kaptanı değil, gemi kaptanı değil yani tayfa. Ayak işlerini yapan, paspas yapan, güvertelerde çalışan heybetli, güçlü, eli yüzü düzgün işte bu Martin Eden'in e, böyle bir hayattan nasıl başarıya gittiğini ve bu başarıya giderken verdiği sıkıntı, yaşadığı sıkıntıyı ve ızdırabın nasıl insanı pişirdiğini, nasıl insanı olgunlaştırdığını ve insanın gerçekten başarılı olmak için bir çıkış noktasına ihtiyacı olduğunu anlatan enfes bir kitap. Kitapla ilgili şunu da söyleyeyim. Ondan sonra videoyu toparlıyoruz inşallah. Bu kitabın ilk üçte birlik kısmı, kitabı da söyleyeyim bu arada, üç yüz e, kaç sayfa? E, üç yüz yetmiş beş üç yüz seksen sayfa. Kitabın ilk üçte birlik kısmı biraz sıkıcı. O yüzden hani şunu demeyin ya abi önerdi aldık kitaptan da sıkıldık, sakın ha. İlk üçte birlik konusu hani giriş gelişme sonuç vardır ya. Giriş konusu biraz sıkıntılı ama gelişme ve sonuçta çok duygulanacak, hüzünlenecek, başarıya giden yolun ne kadar ızdıraplı olduğunu ve nasıl sıkıntılı olduğunu anlayacağınız, benim çok etkilendiğim, iki gün etkisinde kaldığım enfes bir kitap. Toparlayacak olursak, Atatürk'e sövmeden, hakaret etmeden, sövüp hakaret eden değilseniz burada izleyip Atatürk'ü seven biriyseniz bile üç tane Atatürk'le ilgili kitabı, biri kendi kaleme aldığı Nutuk kitabını, Mustafa Kemal kitabını Yılmaz Özdil'in ve yine Yılmaz Özdil'in Son Cüret kitabını okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Neden böyle söylüyorum? Bunu da söyleyeyim, video son vereyim. Ben milliyetçi, muhafazakar bir ailede yetişmiş, üzülerek söylüyorum. Ee, e, üzüldüğüm konu İmam Hatip mezunu olduğum değil, üzüldüğüm konu İmam Hatip'te Atatürk düşmanı olarak mezun olmuş olmam. Fakat otuz dokuz yaşında bütün bildiklerim, kulaktan dolma ve hurafeleri resetleyip Kur'an mealini altıncı kez okuyan bir abiniz, Nutuk ve bu iki kitabı okuduktan sonra, yani Yılmaz Özdil'in iki kitabını kastediyorum, Martineden değil, bunları okuduktan sonra ve Anıtkabir'e gidip, Anıtkabir'i böyle bir e, müze ziyareti gibi değil de gerçekten anlayarak, idrak ederek bir rehber eşliğinde ziyaret etmiş bir kardeşiniz olarak bütün öğretilen birçok kulaktan dolma şeyin ne kadar yanlış olduğunu anladım ve e, Atatürk'ten helallik istiyorum.
Ruz-u mahşerde o da bir Müslüman evladı olarak dünyaya geldi ve bir Müslüman olarak öldü. Özel yaşamıyla ilgili İslam'a örnek bir hayat yaşamamış olabilir. Kim doğru yaşıyor ki? Hani kimin eli bu kadar temiz ki demiş Hazreti İsa. O zaman ilk taşı o atsın. O yüzden utanacağımız Ruz-u mahşerde Rabbimizin karşısına çıktığımızda başımızı öne eğeceğimiz yaşam, o dönemde yaşamayıp ona bu kadar hakaret etmek yerine bence kişileri okuyup araştırıp ondan sonra sevip sevmemeye karar vermemiz gerektiğine bir kere daha işaret ediyorum. Ben bir Atatürk düşmanı olarak büyüyüp sonrasında ismine layık bir şekilde Atatürk'ün ilkelerini benimsemişsem, bence Atatürk düşmanı değilseniz burada izleyenler, bence Atatürk'ü daha iyi tanıyarak bence onu daha doğru savunabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili kardeşlerim. Vallahi özlemişim, bir buçuk iki aydır video çekmiyordum. İnşallah haftada bir video çekmeye tekrar başlamayı umuyorum. Ee, sizleri çok özledim. Yeni gelen abonelere de bu videoları, yüzün üzerine video çekmişim ya. Sevdiklerinize, çevrenize tavsiye edin, gönderin. Bayağı emek verdik yani. Hani belki Sedat Peker gibi şu an milyonlar bizi izlemez ama belki bizi de izlerler. O da bana biraz böyle iştah verdi, cesaret verdi. Tanımam etmem Sedat Peker ama o da böyle vesile oldu açıkçası. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir hafta diliyorum. Artık yasakların kalktığı, normalleşmenin hızla ilerlediği ve artık özgür ve özgün yaşadığımız mütevazi ve kimsenin boyunduruğu altında olmayan bir ömür, bir yaşam diliyorum dostlarım. Sizlere emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.